Eyya. Aha. Tarzım değişti, flow'larım gelişti. Rapim arka pencereden ön kapıyı seçti. Zaman geçti, dumanla pisicik ilginç kavramlar katar bana düşünceleri. Senin sayma aklına gelen düşünceleri. Pozitifi de var, negatifi de. Negatif olanın adı kısaca vesvese. Gelsene sen de katıl aramıza, iyiliği düşle. Umutla kucakla, yıllar beni bana öğretti. Halbuki değişmedim 7'den 28'e. Değişmem de herhalde 77'ye. Sevgili gittiğin dün gibi, sevgili yokluğun vuslat sardırır. Bazen kalem kağıda yazdırır, bazen bir şeyler kağıda sardırır. Yalan olmuş hayatım, umutlarım öldü. Sadece babamı dedemi değil, kendimi de toprağın altına gömdüm. Lakin yine de yaşarım umutla. Allah'a inanana pes etmek yakışmaz. Ne olursa olsun şükür, ne olursa olsun mevsim olsun bahar. Bir ters soluk var. Hayatımda o sert soluklar. Nefesim kesildi bir anda ter, oluk oluk akar bir ters soluk var. Yanımda kalan müziğim. Nefesim kesildi biraz sigaramın, biraz senin eserin. Bir ters soluk var. Hayatımda sert soluklar. Nefesim kesilir bir anda ter, oluk oluk akar bir ters soluk var. Yanımda kalan müziğim. Nefesim kesildi biraz sigaramın, biraz senin eserin, biraz sigaranın, biraz senin eserin. Kurulmuş düzen, oldukça vardır özen. Pop dediğin seksi düşletir, rap dediğin hayatı. Biraz pop da katarım hayatıma, gerekirse hayatım da rap benim hayatım. Kurulmuş düzen oldukça şeytani. Acaba kimlerin eseri? Sayarım sana, saymasına da YouTube'dan sansür yerim. Çok mu önemli bir gün tek tek sayacağım. Daha var zamanı. Çok mu önemli bir gün kazanacağız. Unutma, yılmayacağız, yıkılmayacağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. İyilik için savaşanların şerefine. Bu rap benden, iyilik için savaşanların şerefine. Ter soluk var. Hayatımda sert soluklar. Nefesim kesilir bir anda ter, oluk oluk akar bir ters soluk var. Yanımda kalan müziğim. Nefesim kesildi biraz sigaramın, biraz senin eserin. Bir ters soluk var. Hayatımda sert soluklar. Nefesim kesilir bir anda ter, oluk oluk akar bir ters soluk var. Yanımda kalan müziğim. Nefesim kesildi biraz sigaramın, biraz senin eserin.